Öncelikle selamünaleyküm. Bugün 27 Şubat 2021. Günlerden bildiğiniz gibi cumartesi. Herkesin iyi ya da kötü yaşadığı bir karamsarlık var. Herkesi fazla fazla şu yaşanan hani Covid'ti ya da yaşanan ekonomik krizdi. Onlar almış başını götürürken tabii bir taraftan da deprem gibi bir gerçek ara ara kapımızı çalıyor. İşte Çınarcık'tı, Sivas'tı, son yaşanan depremlere bakarsak işte 25 Şubat günü yaşanan Varto, Kandilli'ye göre Varto, AFAD'a göre ise Bingöl depremiydi, Karlıova depremiydi. 4.1 vermişti. Olayları toparlamak gerekirse ben en başta Marmara bölgesinden başlayayım en azından, hani şu meşhur Marmaracılar tabiri var ya, en azından onunla beraber başlayalım. Bugün yaşanan bir deprem vardı saat 27 Şubat günü. Bakalım şuradan da bir daha yanlışlık bir şey olmasın. Saat 15.12'de Kocadere Çınarcık olarak gösteriyor. İşte bu deprem hissedildi Yalova'da yaşayanlar tarafından. İşte bazıları hissetti, bazıları hissetmedi. Ve asıl kelam olayı toparlamak gerekirse arkadaşlar, işte büyük bir deprem bekliyor musun gibi hemen bir soru soracaksınız. Arkadaşlar bu arada teşekkür ederim. Bu Fatih Kalem muhabbetini öven, söyleyen arkadaş hep söylüyordu kardeşimiz. Aslında Aralık ve Kasım aylarına baktığımız zaman 2020 Kasım ve Aralık aylarında yine Kocadere, Şenköy, Selimiye, Çınarcık aralığı desek daha iyidir. Yalova'da 67 Aralık ayında 67 tane ve Kasım ayında da 50 tane böyle mikro deprem oldu. 1.0, işte 2.7, 2.8 aralığında. Yani olan deprem aslında hissedilmeyen depremlerin hissedilir tabiriyle meydana gelmiş hususu. Bu yüzden hani hemen Yalova'da bir deprem beklemek, işte Marmara Denizi'nde işte bir enerji birikti. Hemen 99 depreminden sonra hep konuştuğumuz muhabbet vardı ya, bundan sonra Hersek açıkları ve Armutlu Yarımadası gibi tabirler. Bu akıllara gelmesin. Hani ben yakın zamanlı olarak Yalova bölgesinde hani çok çok aman aman büyük bir deprem bekliyorum gibi bir tabir kullanmam yanlış olur. Yalova'da beklediğim bir şey var mı? Açıkça konuş diyenler olursa da 5'i geçecek bir deprem ani bir şey olursa da hani patlısı çatısı bile ben beklemem. 4.6 4.7 en büyük değer buranın oluşturabileceği değer. Ama şu an için hani böyle bir deprem bekliyorum demek ya da bu depremin ardından büyük bir deprem gelecek demek gayet ve açıkça yanlış bir tabir olur. Çünkü dediğim gibi hem Kasım hem Aralık aylarında 2020 Kasım Aralık aylarında toplam 117 tane 120'ye yakın deprem oldu burada. Hissedilir ya da hissedilmeyen 1.0 ve 2.8 arasında. Hani bu depremlerde Ocak-Şubat periyodunda toplam yani Yalova, Çınarcık bölgesinde 13 tane deprem oldu. Bunların en hissediliri bugün meydana geldi. Bu yüzden belki korktunuz ettiniz, bunu başta belirteyim. Marmara'da büyük bir deprem bekliyor musun? İşte yakında ne olur? Marmara, işte Bursa ne olur? İşte Yalova ne olur? Gölcük, Kocaeli ne olur? Gibi birçok soru geliyor İlla ki bu depremler sonrasında. Arkadaşlar şöyle bahsedeyim. Ben yakın zamanlı işte Marmara bölgesinde bir deprem, şahsen büyük bir deprem beklemem. Hani şöyle 5'in üstüne geçtiğinde işte aman aman yıksın, yaksın, ortalığı kan gölüne çevirsin bir deprem beklemem. Ama arkadaşlar ya da araştırmacı kardeşler hani neye dayanarak bazı şeyleri ortaya atıyorlar. İşte 10 gün içinde büyük deprem bekleyen var. İşte şöyle olacak diyen var, böyle olacak diyen var. Ben bir kez daha belirteyim. Konuyu toplamak gerekirse Marmara hakkında. Ben yakın zamanlı büyük bir deprem şahsen beklemiyorum. Çınarcık'ta yaşanan deprem de gayet normal bir deprem. Çünkü bölge, Çınarcık bölgesini bilenler az çok bilir. Jeotermal bir alan. Çınarcık kaplıcalarına gidenler vardır. Orada kaplıcalara gidenler vardır. Kaplıca bölgesinde bunlar olur ve gayet normaldir. Bunu Kütahya Simav bölgesi için de söyleyebiliriz. İşte jeotermal alan neresi varsa Denizli için, Aydın için, Muğla için, hatta İzmir için bunlar söylenebilir arkadaşlar. Şu an için en azından Yalova için diyeceklerim bunlar. Büyük bir deprem işte geliyor, işte kapımız çalacak, aman aman Marmara depreminin peş sırası geliyor demek tabirleri boş ve yanlış olur. Geçelim Balıkesir'iydi, Çanakkale'siydi, diğer bölgelere. Hemen kısa kısa geçeceğim. Fazla da uzun tutmayacağım bu yayını. Çünkü beklentim başka yerden. Konuşmak gerekirse arkadaşlar. Sonuç aylık periyoda özellikle bakılırsa Ege depremleri sonrası ve Akdeniz tabanında yaşanan bu derin depremler sonrası şuralar özellikle Girit açıklarındaki depremler, işte Antalya bölgesindeki depremler, bunlar da İç Ege'de hissedilir ya da hissedilmeyen işte 1.0'lık, 3.6'lık, 3.7'lik, 3.3'lük depremler, Denizli'deki deprem gibi geçenlerde yaşadığımız depremleri tetikliyor. Şu an bir deprem var mı? İşte Balıkesir'de, Manisa'da, İzmir'de, Uşak'ta, Burdur'da, Denizli'de, Aydın'da, Muğla'da ne beklersin ya da Antalya'da ne beklersin? Hepsini bir araya katarsak Çanakkale'de ne beklersin? Buraları konuşursak daha önce belirtmiştim. Zaten izleyenler biliyor, arkadaşlar biliyor. Demiştim ki Gökçeada tarafı şu Saros Körfezi biraz sıkıştırmaya başlarsa Marmara içinde ufak ufak kıpraşmalar olacak ve orta segmentte batı segmenti konuşacağız demiştik. Bu Dörtlük, üçlük depremler sonrası işte Marmara'nın bu verdiği atakları zaten görüyoruz. Canlı yayınlarımızı zaten izleyenler biliyor. Abartılacak, edilecek bir şey yok. Çanakkale Ayvacık depremleri açıklarındaki depremler devam ediyor. Midilli ve Sisam Adası'ndaki depremler normal rutin olarak devam ediyor. Bu depremler şu an için normal ve rutin depremler ve devam etmesi gereken depremler diye düşünüyorum. Çanakkale'de bir şey olur mu, olmaz mı ya da Marmara'nın güneyini incelememiz gerekir mi? Evet, bunu başta söyleyeyim. Burada beklediğim büyüklük değeri ne olur? İşte Balıkesir demiştin, Balıkesir'in güneyi Manisa demiştin. Bu araya bakmak lazım Şubat-Mart periyodunda. Evet arkadaşlar, bir daha söyleyeyim. Bir daha söyleyeyim. Yaşanan özellikle geçenlerde hem Afyon hem Konya Tuzlukçu depremleri İç Ege hattının Gediz Graben'in işte hem de Burdur'un kuzeyinin, yani şöyle anlatmak gerekirse şurayı sileyim ben. Şu kalem rengini de değiştireyim. Farklı olsun. Şu alanın iyi bakılması gerektiğini bize göstermekte. En azından öyle söyleyeyim ben size. Ama hemen bir deprem gelecek. Hemen işte bu deprem sonrası işte buralar kırılacak gibi aklınızda bir yanılgı olmasın. Bu depremler şu an rutin işleyişinde ve özellikle batı için konuşmak gerekirse şöyle ben yine bir daha şurayı sileyim. Ben kendi tabirimle söylüyorum ama şuradan bir çizgi çizersek şu kalan bölgede büyük büyük aman aman bir deprem, ben şu an 5'in üstünde bir deprem beklemem. Bakın bir daha söylüyorum. Burada 2.0'lık işte 3.7'lik depremler illaki olacak şu iç bölgede. Ama işte 5'in üstüne çıkacak, işte yakacak, yıkacak bir deprem şu an için yakın periyotta en azından bir 5 günlük 10 günlük periyotta ben 5'in üstüne bir deprem beklemem. Ama 4.3 olur, 4.1 olur, 3.8 olur. Bunlar diyorum ya şu an için rutin depremler. Korktuğun ettiğin yerler ya da diğer depremler hakkında konuşursan ne dersin? Akdeniz'den açıkçası korkuyorum. Girit açıklarındaki derin depremler içeri doğru bir baskı olduğunu, burada Burdur Fethiye fayının ilerleyen süreçte yani Mart ve sonrasında çalışacağını göstermekte. Bu da ister istemez şu orta kesimi şuraları değerlendirmemiz lazım diye düşünüyorum. Ama şu an için dedim ya, sadece bu depremlerin, şu derin depremlerin izlenmesi lazım diye düşünüyorum. Girit açıklarında bir deprem bekliyor musun? Evet, bekliyorum. Girit açıkları uzun zamandan beri hani böyle aman aman bir deprem üretmedi. Buranın suskunluğu beni her zaman kuşkuya sevk eder. Neden? Burada bir deprem olursa benim en çok korktuğum alan şurası olur diye bir tabirim var. <clears throat> Bir düşüncem var. Çünkü uzun zamandan beri araştırma yapıyorum. Hep doğu derim. Yine doğu diyorum. Yine doğu diyorum. Geçenlerde yaşanan 25 Şubat günü yaşanan AFAD'a göre Bingöl Karlova, Kandilli'ye göre ise Muş Varto 4.3 büyüklüğündeki bir deprem vardı. Tam Karlova Varto sınır bölgesinde. Burada arkadaşlar uzun zamandan beri 1784'ten beri kırılmayan bir Yedisu segmenti var. Bu yüzden Karlova, Yedisu, Varto hep derim, ATV'de de demiştim, yine diyorum. Ben Doğu'yu bu sene çok aman çok iyi izlememiz lazım diye üstüne basa basa söylüyorum. Zamanı var mı? Bence var ama şu Mart sürecinden sonra özellikle ama özellikle izlememiz lazım diye düşünüyorum ben Doğu için. Malatya'da, Elazığ'da bir şey bekler misin? Burada olan depremler hakkında işte Malatya Pütürge, Malatya Merkez, Malatya Kale, Elazığ Sivrice bölgesindeki depremler sonrasında ne dersin? Bunlar olacak depremler, sıra gelen normal depremler. Çünkü Pütürge Doğan Yol Sivrice deprem sonrası Pütürge hattının yine Doğan Yol hem de Sivrice tarafının birçok 200'ün üstünde hatta 2000'in üstünde mikro deprem ürettiğini, 200'ün üstünde de hissedilir deprem ürettiğini kendi gözlerimizle gördük ve görmeye de devam ediyoruz. Burada büyük bir şey bekliyor musun? Hayır. Yine söylüyorum, beklemiyorum. O yüzden hani hemen bir deprem geldi, işte bir deprem olacak, aklınızda bir şey kalmasın. Kahramanmaraş bölgesine bu enerji taşınmış. İşte şuradaki Türkoğlu aralığı işte bundan sonra geliyormuş. Arkadaşlar bakın, paleosismolojik çalışmalar olsun ya da elindeki veriler olsun. Kim ne der, ne söyler bilmem. Herkese saygım var. Ama ben hep diyorum, yine diyorum. O deprem sonrası benim için önemli alan şu alan oldu. Elazığ Sivrice'den tutun da işte Bingöl Merkez ve Yedisu segmenti o alan bence daha önemli. Bu yüzden bakmamız lazım, etmemiz lazım. Şu an Türkiye'de doğusuyla batısıyla yakın bir zamanda en azından 72 saat hakkında konuşursam büyük bir deprem bekliyor musun? Hayır, beklemiyorum. Benim beklentim arkadaşlar, geçen şu Ermenistan depremi olmuştu ya Ermenistan sınırımızda. Bizim hatta Iğdır'da hissetmişti. O deprem sonrası konuşmak gerekirse şöyle bir şey diyeyim ben size. Benim için önemli olan alan şu alan oldu. Şu alana çok iyi bakmak lazım diye düşünüyorum. Şu an gitti harita. En azından şuradan açayım. Bir dakika, kusura bakmayın, özür dilerim. Şu alan oldu. Bari Ocak ayının haritasından yapayım. Kafalar karışmasın. Kafkasya ve Azerbaycan bölgesi. Buraya iyi bakmak lazım. İran'da dahil olmak üzere. İran'da dahil olmak üzere. Buraya iyi bakmak lazım diye düşünüyorum. Neden böyle düşünüyorsun? Uzun zamandan beri hem Asya'daki depremler, hem Japonya depremleri, hem Endonezya depremleri, Afganistan, Tacikistan depremleri bana geliyor ki hem Bitlis Zagros hattını çalıştırıyor. Şuradan aşağıya doğru inen bir Bitlis Zagros hattımız vardı ya, ta İran'ın güneyinden Afganistan'a kadar uzanan. Burayı çalıştırıyor. Bu da bize gösteriyor ki arkadaşlar, Avrasya levhası bize baskı yaparken, Arap levhası bizi yukarıya doğru ittirirken Şu hat limon gibi sıkılıyor. Bu hatta bir şey var. Ama şu an ben adını koymadım. Daha da koyamadım. Açıkçası söyleyeyim. Bu yüzden Doğu, bizim doğumuz önemli hale gelmeye başlayabilir. Doğuya bakmak lazım diye, özellikle şu bölgeye bakmak lazım diye düşünüyorum. Yedisu, Karlova, Muş, Varto, Bingöl merkezde dahil olmak üzere Mart sonrasında buralara bakmak lazım. Diyeceklerim bu. Lafı uzun tuttuysam özür dilerim ama şöyle bir şey söyleyeyim. Geçen yaşanan <clears throat> bir Sivas depremi vardı. 4.0'lıktı. Karayün Sivas. Buradaki deprem hakkında ne diyorsun? İşte Deliler Fayı çalıştı. Deliler Fayı ve yukarıda yine Divriği Fayı'nın tam kesişme noktasının kuzeyinde, hatta kuzey batısında kalan bir kesimde meydana geldi. Aman aman bir deprem üretecek, işte Sivas'ta bir deprem olacak sorusu akıllara gelmesin. Bunlar gayet normal ve rutin depremler. Hani başkasının dediği tabii ki kendine bağlar ama hakkıyla, hakkaniyetiyle konuşmak gerekirse çıktığım mantık, yol bu. Bugün dediğim gibi 27 Şubat. Bugün benim için çok değerli olan bir hocamı kaybettim. Yine koronavirüs nedeniyle beni ben yapan, beni ayağa kaldıran. Allah gani gani rahmet eylesin. Bugün 27 Şubat. Bugün gerçekten hani yolumda, izanımda bana hep ışık tutan, siyasi parti görüşü değil ama akıl olarak beni benden gerçekten alan rahmetli Necmettin Erbakan Hoca'yı da saygı ve rahmetle anıyorum. Hepinizi en güzele, en hayırlıya Allah'a emanet ediyorum. Arkadaşlar yakın bir zamanda dediğim gibi şöyle lafı toparlamak gerekirse doğu sınırlarımıza bakmak lazım. Batı'da bir şey beklemiyorum dedim. Marmaracılar rahat olsun. Bu depremler gayet normal. Yalova'daki deprem bugün hissedildi ama dediğim gibi Kasım ve Aralık periyodunda burada 110-120 küsür tane deprem oldu ve çoğunu hissetmediniz bile. Bu son 2 aylık periyotta da yaşanan 9 tane deprem var. İlerleyen süreçte Yalova açıkları da kendini biraz gösterecektir. 4.2'lerle belki 4.6'larla gösterecektir. Jeotermal bölge, bunların olması gayet normal. Akıllara farklı bir algı şu an için bence gelmesin diyorum. Şu an için düşüncelerim bu. İyisiyle kötüsüyle diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Umarım her şey bundan ibaret kalır. Düşüncelerimizden ibaret kalır ve gerçekten kimsenin olası bir depremde burnu bile kanamaz şu ülkede. Ama tabii ki depremler illaki olacak, illaki hissedeceğiz. Umarım en az hasarla, en böyle hafif şekliyle atlatırız birçok badireyi. Zaten ülkemiz farklı farklı başlı başına bir de yangın yeri.
Diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Varsa sorunuz yorumlara eklersiniz. Ben bilerek hani konu dağılmasın diye kapattım yorumları. Çünkü farklı farklı yerlere çekiliyordu. Herkes bir şey diyordu. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım. Hayırlı akşamlar, iyi pazarlar şimdiden ve herkese hayırlı bir hafta şimdiden diliyorum. Hoşça kalın.